أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve hayri halki ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evet, şimdi 34 Bakara 34 başı ve izkulna lil melaiketi sucudu Adem'e 39'a kadar. Bu ayet-i kerimelerin tefsiri Rabbi şrahli sadri ve yessir li emri. Tefsir ve iz kulna lil melaiketi ey uzkur ya eyyuhel rasul li kavmike. Ha demek yine söyle hine kulna lil melaiketi yine uzkur mukadderdir. Uzkur ya anlat, bahset. Ya eyyuhel rasul li kavmi, kavmine neyi anlat? Hine o zamanı ki kulna lil melaiketi bir zaman meleklere demiştik uscudu Adem'e. Ya uzkur yani dilinle anlat ya an. Hani o bir zaman yani o zamanı hatırla yani ha. Yani an. Kulna demiştik melaket meleklere uscudu li Adem'e. Sucude tahiyyetin ve tazim la sucude ibadetin. Ha. Secde edin. Tahiyyat ve tazim secdesi. Tahiyye işte selamlama, saygı. La sucude ibadet. İbadet secdesi değil demiştik. Fesecedu hepsi secde etmişler. Yani Hazreti Adem'e saygıda bulunmuşlar. İlla iblise. Secedu cemi'an lehu gayre iblis. İblisin dışında hepsi secde etti. Eba ve istekbere. İblis ne yaptı? Eba imtina etti. Ve istekbere tekebbürlendi, böbürlendi. İmtena'a mimma emerahullahu bih. Allah'ın emrettiği işte mimma o secde ki Allah ona emretmişti bir onunla imtina etti. Ve tekebbere anhu. Tekebbür etti. Yani mesela gururlandı, kibirlendi. Ben nasıl ona secde ederim dedi. Ve kâne minel kafirin sâre. Bak kâne sâre. Oldu. Sâre bi ibai ve istikbari minel kafirin. O imtina etmekle, istikbar, tekebbürlü davranmakla kafirlerden oldu. Haysu çünkü istakbaha emrallahi bis sucudi Adem. Niye kafir oldu? İstakbaha yani kötümsedi yani. Allah'ın emri ki Hazreti Adem'e secde etmeyi beğenmedi. O emri, o Allah'ın o emrini söyle haşa yani kötü gördü. Yani onu söyle <clears throat> yani iyi bir şey değil. Nasıl bana öyle dersin, ben nasıl ona secde ederim diye çıkıştı yani. Diklendi yani. Ve kulna ya Adem, o gitti. İblis gitti. O Allah onun rahmetinden kovdu gitti. Şimdi İblis yani şeytan Hazreti Adem'den dolayı, Hazreti Adem'in vesilesiyle yani onun ona secde etmediği için Allah onun rahmetinden kovdu.
O da biliyor nereden darbe yedi. Onun için hep Hz. Adem'le ve onun evlatlarıyla, nesilleriyle uğraşıyor da uğraşıyor. Yani hakkını almak, intikamını almak için. Ve kulna ya Adem uskun ente ve zevcuke el cennete. Ey uskun fi cennetil huldi ma'a zevcike Hava. Kulna dedik ya Adem uskun ente ve zevcuke, senle hanımın cennete kalın. Ey uskun fi cennetil huldi. Yani cennetul huld yani ebedi ebedi cennette kalın. Ma'a zevcike, hanımınla beraber ki Hava. Onunla beraber yani cenneti mesken edin. Artık siz bundan sonra cennete kalacaksınız. Ve kula yiyin minha cennetten ragaden <clears throat> ey kulla min simal, kula min simal cennet eklen ragaden. Ha. Kula yiyin min simal cennet. Ha. Cennetin meyvelerinden eklen ragaden. Demek o ragaden mef'ul mutlak mecazidir kulaya. Sıfat oluyor mef'ul mutlak hakiki eklen ragaden. Ve kula minha eklen ragaden. Vasian heniyen. Yiyin o meyvelerden yiyin. Eklen bir yemek ki ragaden yani vasian geniş, heniyen afiyetli, söyle bol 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 yiyin, bol bol yiyin. Haysu şi'tuma ey min ey mekan fil cennet eradtumel ekle fiha. Haysu zarf mekandır. Nerede, hangi mekanda isterseniz oradan yiyin. İstediğiniz yerden yersiniz. Ama bir şey var. Ve la takraba, yaklaşmayın hadis şecerete. Ey la te'kula min hadis şecere. Bakın. Bu ağaca yaklaşmayın. Kale İbn Abbas radıyallahu anh hiyel kermu. Kerm yani ineb. Üzüm ağacıdır. Başka diğer mesela müfessirler diyor buğday ağacıdır. Bu ağaca yaklaşmayın. Fetekune olursunuz mine zalimin. Tesila bak o kana mana sale. <coughs> O zaman dönüşürsünüz. Minellezine zalemu enfusehum. Kendine zulm edenlerden olursunuz. Kendine zulmeden bir masiyetiyle Allah'a asi olmakla kendine zulm edenlerden olursunuz. Feezellehum şeytan anha. Şeytan ezellehum onları kaydırdı anha ey evka'ahuma fi zelleti. Onları yanlışa koydu. Bir sebebi ha o ağaçtan dolayı. Değil mi? Aynı sebebiyedir ha. Ezellehum yani evka'ahum şeytanu, şeytan onları vakı etti fi zelleti yanlışlığa bir sebebi o ağaçtan dolayı. Ve egvahuma onları söyle ihva söyle yani onları ayağını kaydırma, ondan sonra onları yanlış yaptırma, ihva bil ekli minha. İşte o ağaçtan yemekle onlar şeytan onları ihva etti. Yani onları yanlışa sürdü. Sonra Hâzâ izâ kâne damiru ayden ile şecereti. Ezellehum şeytan. Şeytan onları zellete vakı etti. Yani bir yanlışlığa koydu. Enha o ağaçtan dolayı. Ama izâ kâne ayden ile cenneti fe ezellehum şeytan enha cenneten feyekun mana eb'adehuma ve havvelehum. Ha, şeytan onları cennetten uzaklaştırdı. Eğer damir şöyle cennete raci olursa o zaman ezellehum şeytan, şeytan onları uzaklaştırdı anha cennetten. Hatta bazı kıraatlerde ezalehum şeytan, ezale. Yani onları ayırdı. Anha cennetten ayırdı. Fe ahracahuma onları çıkardı mimma kana fi. Bak. Yani o ağacı yedikleri için işte onlar artık cennetten mahrum oldular. Fe ahracahum onları çıkardı şeytan mimma o keyif zevk için ki kana fi. Onlar içinde min naimin cennetin nimetleri, keyfi zevki. O keyif zevkten onları çıkardı. Ve kulna ya biz dedik ihbitu. İhbitu minel cenneti ilel ardi. İnin, inin. Minel cennetten yeryüzüne inin. Vel hitab li Adem ve Hava iblis. Demek anlaşılır ki iblis de onlarla berabermiş. Adem, Hava, iblis. Cennetten inin. Halükemiz ba'dukum li ba'din adu. Ey birbirinize düşman olduğunuz halde. Ey şeytan aduvun lekum. Şeytan sizin düşmanınız olacak. Fekunu siz de olun a'da'en lehu. Birbirinize düşman olarak. Ke kavli subhanahu ve teala inne şeytane lekum aduvun fettehizuhu aduva. Bak başka ayet-i kerime Sure Fatır. Fatır 6. ayet. Muhakkak şeytan sizin düşmanınızdır. Fettehizu siz de onu edinin. Aduva düşman edinin. Siz de onu karşınızda bir düşman olarak bilin. Ona karşı şöyle mücadele edin. وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. İnin, cennetten inin. Sizin için size fil ardı size yeryüzünde müstakar karar tutma yeri var. Müstakar zarfı mekan. Siz orada karar tutacaksınız. Ve metaun ilahin. Belli bir zamana kadar orada faydalanacaksın. Meta temti yani orada faydalanmak. İlahin belli bir zaman. Lekum fid dünya mevdu istikrari bil ikamet fiha. Sizin için size dünyada istikrar yeri vardır. Yani siz orada kalacaksınız. Ve meta'un ilahin ey temettu'un bi naimiha. O nimetinden faydalanacaksınız. İlâ vakti inkidai acelikum. Bir zamana kadar ki vakti inkida acellerinizin bitme zamanına kadar. Fetelakka Ademu min Rabbi kelimatin.
İşte, tabi Hazreti Adem orada pişman oldu. Mesela yeryüzüne indiler. O ayrı, Havva annemiz ayrı bir yere düştü. Hasret, nedamet. En son işte telakka Adem min Rabbi kelimat. Ey istakbele Adem davati min Rabbi. Telakka istikbal yani karşıladı. Hazreti Adem kabul etti dedi ya. Kabul etti. Adem min Rabbi, Rabbinden gelen kelimat bazı duaları karşıladı. Yani kabul etti min Rabbi. Elhamehu iyyaha. Allah o mesela ona ilham etti iyyaha o kelimeleri, o duaları. Feddaahu biha. O mesela onlarla dua etti. Daahu Allah'a dua etti biha o kelimelerle. Ve hadil kelimatu mufesseletun. Bu kelimeler işte o cümleler açıklanmış fi mevtin ahire. Başka bir yerde Kur'an-ı Kerim'in fi suretil Araf bi kavli celle zikru. Celle Allah-u Teala buyurmuş. Kala Rabbena zalemna enfusena ve in lem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. İşte ya Rabbi biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bize rahmet etmezsen, bize mağfiret etmezsen valla hasir yani ziyana, husrana uğrayanlardan oluruz. <clears throat> Evet. Fetâbe aleyh, bak kabile Rabbu tevbe. Tâbe aleyna mutadi olduğu zaman kabile. Kabul etti Rabbu tevbetehum. İnnehu huve tevvâbur rahim. Bu mesela Rabbin yani bu cümle müstenifedir. Niye kabul etti? Çünkü Allah tevvabdır, rahimdir. E innallah kesirul kabul tevbe. Demek siğe mübalağadır. Çok tevbeyi kabul edendir. Vasi'ur rahmetil ibad. Rahimdir. Rahmeti kullarına vasi'dir, geniştir, kapsıyor. Bütün kullarını kapsıyor. Kul nehbitu minha cemi'an. Bak. Tekrar kerrerel emre bil hubuti litekid. Bak. Burada yine tekrar etti o emri, inin. Hadi, hadi cennete inin dedik. Bu tekid zaten önce bir de ve li beyani enne ikamete Adem ve zürriyetehu fil ardi la fil cennet. Artık bunu beyan ediyor. Enne ikamete Adem, Adem'in ikameti artık kalma yeri ve zürriyetinin kalma yeri fil ardi. Erd olacak. Yani kulna tekrar tekrar söylemesi artık yani cennet onlar için söyle geçici olarak onların elinden alındı aslında. Değil mi? Zaten Allah-u Teala dememişti. İnni ca'ilun fil ardi halife. Bak.
Evet.
Yeryüzünde. Onlar demek cennete bir geçici olarak cenneti gördüler. Ve Allah-u Teala o bir sebepten dolayı işte o yaptıkları zelleden dolayı onları yeryüzüne indirdi. Onlar çalışsınlar, cenneti tekrar elde etsinler. Yine onların yeri, merkezleri cennet. Dönüp dolaştıkları yer cennettir. Kimin? İşte muttaki, salih, yani söyle ehli iman.
Kulna hbitu minha cemiyen fe imma yatiyennekum min huda. Şimdi böyle de diyebiliriz. Tekrar tekittir. Bir de diyebiliriz ki bu kulna hbitu minha cemiyen bunu tekrarlamasının sebebi fe imma yatiyennekum min hudanı ile bağlantı kurması yani ha. Kulna hbitu minha cemiyen fe imma yatiyennekum. Yani bu fe imma yatiyennekum min hudan bu işte yeryüzüne indikten sonra bak yere inin. Yeryüzüne indikten sonra imma yatiyennekum min huden insanlar artık yeryüzünde yaşayacak ya, eğer yetiyennekum size gelir minni benden taraf huden ey Resulüm bak. Gidin yeryüzüne yerleşin. Eğer benden size bir Resul gelirse eb'asu ileykum bir Resul ki size göndereceğim bir Resul gelirse ve kitabun bir kitap ki mesela unzilu aleykum size indireceğim bir kitap olursa feme imma yani in yet yani o takdirinde indir ha. O ma tekidir yani ha. İne şartiye in yetiyennekum min huden yeryüzüne indikten sonra bak o bağlantı kurması için kulna bitumina cemiyen tekrarlanması fe imma yetiyennekum min hudenle bağlantı kurması için. Yeryüzüne inin, yeryüzüne indikten sonra eğer size bir hidayet gelir yani benden taraf bir Resul, bir kitap, bir kanun gelirse femen tebi'a hudaya men amene bi ve amile bi taati ve teba rusuli fela havfun aleyhim ve lahum yahzanun. Onların üzerine korku la yanalum havfun ve la huzun fil ahiret. Onlara havf nail olmayacak. La havfun aleyhim gelecek için bak havf gelecek için onlar artık geleceklerini teminat altına aldıkları için korku yok. Ve lahum yahzanun geçmiş için üzüntü yok.
Bel.
La yanalum havfun geleceğin havfı, endişesi ve la huznun ha geçmişin üzüntüsü yok. Niye? Çünkü onlar görevini yapmışlar. Evet. Şimdi terkip bak. Bunun terkibi in imma yatiyenne in ine şartiyedir. Yatiyennekum fiha mesela minni car mecrur kum mef'ulun huden faaldir. Bu cümle şartiyedir. Fiil şarttır. Femen tebi'u hudaya o ikinci bir şarttır. Bak femen tebi'u hudaya meni mesela şartiye tebi'u hudaya fiil şarttır. Fela havfun aleyhim ve lahum ceza şarttır. Menin men ikinci men fiil şartıyla ceza şartıyla beraber birinci inin mesela cevabı şartı. Cevabı şartı.
Neyse.
وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اي cehadu sonra bima enzeltu ve bima erseltu. وَالَّذ۪ينَ ya gönderdiğim hidayete tabi olursalar فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Ama وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا ey cehadu bima enzel indirdiğim kitaba ve bima ersel gönderdiğim Resulü inkar etseler ulaike ashabun nar. İşte onlar ateşin arkadaşlarıdır. Hum fiha halidun. Ey hum muhalledune fil cehim. İşte onlar orada ebedi kalacaklar. Eâzenallahu min. Allah bizi muhafaza etsin, korusun cehennem azabından. El belagatu. Evet. Bu ayet-i kerimelerdeki belagat, incelikler, nükteler. Evvelen sigatül cem'i ve iz kulna li tazim. Bak.
Evet.
Yani şu Allah Teala Rabbul Alemin vahiddir, ahaddir. Ama kulna diyor. Bu yani Allah Celle Celaluhu tazim, kendini, zatını tazim ediyor. Azim. Yani Allah azimdir. Ha ve yematu ana kavli ve iz kâle rabbukel melâiketi. Ve iz kâle rabbuke ve iz kulna lil melâiketi. Şimdi onun üzerine atfise ve fi iltifatun. Aynı zamanda kelamın yönünü değiştirmek var. Minel gaib ilel mütekellim. Şimdi kâle rabbuke gaib diyor. İz kulna şimdi mütekellime. Niye? Li terbiyetil mehabeti ve izharil celaleti. O heybeti artırmak için. Terbiye artırmak, mehabeti, heybeti artırmak için ve izhar celale, o azametini işte o iz kulna. Ve iz kâle rabbukel melâike o gayb olarak söylüyor. İz kulna bizzat biz dedik. Yani biz azim şan olan Allah, yani o heybeti, yani insan şöyle ondan şöyle yani korkması lazım, heybetlenmesi lazım. Saniyen evet, burada siga cem kullada evet bir nükte var. Saniyen efadetil fav fi kavli fesecedu. Kullel melaiketi uscudu li adam meleketi uscudu fesecedu. Fa vel fa'u littertibi bittisali ve sümme littertibi infisali. Fa iki şeyi birbirine atfediyor. Yani aralıksız zaman araya girmeden. Yani Zeydun fe Amr. Zeyd geldi hemen sonra Amr geldi. Ama sümme littertib infisal. Araya zaman giriyor. Ha, burada ise bak işte bu fadan anlıyoruz ki efadet ifade etmiş el fa'u fi kavli fesecedu. Allah diyor biz onlara dedik secde adım edin Adem'e fesecedu. O fadan anlaşıyor ki ennehum melekler sâra'u. Süratlendiler fil imtisali. Allah'ın emrini yerine getirmekte hemen ve lem yetesebbetu fi gecikmediler. Ve fil ayeti aynı zamanda icazun bil hasfi. Ey fesecedu li Adem. Ha? Şimdi bak orada yani burada yine mesela icaz var, icaz. Yani burada ibareyi toparlama. İz kulna lil melâiketi sucudu li Adem.
Biz dedik meleklere secde edin Adem'e. Mesela fesecedu, onlar da secde ettiler li Adem'e.
Bele.
Bak secde li Adem'e yani. Ha.
Yani bele.
Yani orada yine yani artık onu zikir etmemesi yani anlaşıldığı için yani bir mecburi yoktu. İbareyi toparladı. Fesecedu ve kezalike eba. Mef'ulun mahzufun ey ebe sücude bak.
Bəli.
Ya eba mine sücud. Eba ve istekber. Orada yine mef'ul secedu illa iblis eba yani imtina etti neyden? Sücudden. Ebe sücude yani imtina mine sücud. Orada sücud kelimesi atılmış. Burada yine mecaz hasf var yani.
Bəli.
İcaz var. Evet. Salisen kavlu ve la takraba hâzihi şecere. Bak oradaki bir incelik var. Bak. Yaklaşmayın. El menü'ü anhu vel eklu min simâl şecere. Aslında ne olunan? Ekil yemek min simâl şecere. Yani o ağacın meyvesinden yemeyin. Ve ta'likun nehi bil kurbi mina ve la takraba demesi li kastil mübalat fi nehy anil ekli. Ama ya şimdi maksud o ağacın meyvesini yemeyin. Ama Allah-u Teala talik yani bağlamış. En nehi, mesela nehi neye bağlamış? Bil kurbi mina. La takraba. Yaklaşmayın diyor bak. Yemeyin değil mi? Zaten yemeyin. Yaklaşmayın.
Bəli.
O likastil mübalati fin nehy anil ekli. Orada kas var. Mübalağa son derece onları nehyediyor anil ekli. Yani artık yani o nehin son haddidir yani. Ha.
Bəli.
Yaklaşmayın. Zaten yemeyin. Yaklaşmayın. Bunun benzeri var. Evet. İzin nehy anil kurbi nehy anil fiili. Ha. Ya yani yaklaşmaktan nehyetmek aynı zamanda o işten nehyetmektir. Bir tarikin eblağ. Daha mübalağalı, daha şöyle nükteli, yani dolaylı olarak insan o onun delili oluyor yani ha. Zaten İzin nehy anil kurbi nehy anil fiil yani ha.
Bəli.
Yaklaşmayın demek yani o işi yapmayın bir tarikin eblağ daha mübalağalı bir şekilde yani daha çok şöyle kuvvetli bir yasak vardır yani. Çok kuvvetli bir yasak vardır. Yaklaşmayın diyor. Ke kavli Teala ve la takrabu zina bak. Zina yaklaşmayın bak. Ya zaten zina yapmayın. Bir de zina yaklaşmayın. Yani fennaha Allah-u Teala anil kurbi mine zina. Zinaya yaklaşmak liyakta'l vesilete. Ta ki o vesileleri kessin ila irtikabi zina yapmaya, irtikab o fiili yapmaya vesile olanları da kesmesi için ha. Minen nezeti bakma. Mesela şimdi zina yaklaşmayın. Yani zina vesilesi olan şeyleri de yapmayın. Nazar haram yapmayın. Vel mulamese dokunma. Vel musafaha işte yani yabancı kadınla musafaha bu da haram. Vel halve vel mughazele flört yapma.
Flört. Bəli.
Ne demek flört yapmak?
Evlilikten önce tanışmanın had safhası.
Yani şerefsizlik yapmak yani, pezevenklik yapmak yani, namussuzluk yapmak yani.
Evlilikte yapılacak her şey. Evet.
Yani şeriatın emretmediği bir şekilde bir araya gelmiyorlar. Flört yapmak. Zamanın işte fitnelerinden. Rabi'an <clears throat> et-tabiru bi kavli mimma kana fih ebleğu fi delaleti ala fehametil emri ve kesretil hayrati mimma lev qil minen naim el cennet. Bak diyor fe ahrecahum, şeytan onları çıkardı mimma kana fih, orada mubhem söyledi. O içindeki olan şeylerden onu çıkardı. Demir cennetten çıkardı, nimetten çıkardı. Orada bir ibhamiyet var. O ibhamiyetten daha işin söyle ciddiyeti oradan anlaşılıyor. İçindeki olan o keyif, zevk, yani artık aklına ne geliyorsa yani onun, he? Tabir bi kavl mimma kana fi ebleğu, daha mübalağa, daha kuvvetlidir. Fi delaleti ala fehametil emri. Yani bu işin büyüklüğüne ve kesretil hayrat, çok fayda vardı, çok keyif, zevk içinde. Bu daha kuvvetlidir mimma lev qile minen naim vel cennet. Şimdi ahracahum minen naim. Onlar nimetten çıkardı. Orada fazla öyle kuvvetli bir şey yok. Onları içindeki olan o durumdan çıkardı. Yani o artık o ne söyle ne kadar keyif ediyorlardı, ne kadar ne söyle bolluk, bereket yani evet. Çünkü fe inne min esalibil belagati fi delaleti ala azami şey en yuabbere anhu bil lafz mubhem. Bak. Belagatin üsluplarındandır. Fi delaleti ala azami, bir şeyin büyüklüğüne delalet etmek için en yuabbere anhu, o şeyden tabir verilir bir lafz mubhem. Bak, mubhem bir mubhem na mimma kana fi, bak içindeki olan şey. Yani artık aklına ne geliyorsa. Niye li tezhebe nefsü sami? İnsanın yani muhatabın nefsi aklı gitsin fi tesavvül azameti ve kemali. Ha, orada artık yani o içindeki olduğu o şeyler ne kadar büyük şeylerdi. Yani artık kendi kendine düşünür. Yani her tarafa zihni gider yani ha. İla aksa ma yumkinu en tezebeni ha. Tezebe nefs sami ila aksa nihayet ma yumkinu en tezebe. Yani nefis yani ne söyle o düşünce içindeki o düşünce sonuna kadar yani keyif ve zevk edilecek şeylerin hepsini düşünür yani ha. Hamisen et-tevvabur rahim min siyagil mübalağa ey kesirut tevbe vasi'ur rahme. Bak. Ya tevvab siga mübalağadır. Rahim de siga mübalağadır. El fevaid el ula Bak burada duruyoruz değil mi?
Evet.
Yani Allah Teala bize inşallah rahmet etsin, mağfiret etsin. Yani bizi şöyle günahlardan, mesela küfürden, şirkten, nifaktan muhafaza etsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi sellem.
أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.